Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Neymiş? Bir daha söyle bakayım.
Türk dolmuşçuları kavga etmiş.
Anladım. Bir de gökten araba mı yağmış?
Hayır ya, kamyon düşmüş.
Kamyon mu düşmüş?
Maganda kurşunu yakmış. Yakmış kurşunu. Yine bebek, yine şiddet. Ee, evet, Mersin'de miydi neydi? Bir küçük bebek yola koyulmuş. Ee, diş, ana dişlerinin de düştüğünü görmüşler. Kırıldığını görmüşler. Darbe yemiş bebek. Erzurum'daki çocuk ölümleri. Vah ne yazık. Acı acı acı. Çok acı haberler getiriyorum ama ne yapayım. Mehmetçik yine can kurtarmış, can. Son yağışlar, yurtta hava. Son yağışlar içim, içimize su serpti. Antalya'da hava hava a, Antalya'da ağaçlar çiçek açtı sayın seyirciler. Etkili yağış. Yurdun büyük bölümlerinde büyük yağışlar olacak ve oldu. Evet. Ha. Çok komik haberlerim var size söyleyeceğim. Hrant Dink cinayeti yine tabii. Uyuşturucuyla mücadele, uyuşturucu kullanma yaşı on ikiye kadar düşmüş. on iki yaş. on iki yaş. Yani on iki yaş ne demektir bilir misiniz? Mavi gözlü. Sen gel buraya. Sen gel bakayım. Gel, gel, gel.
Ben almayayım.
Gel buraya.
Gelmiyorum. Sen haberleri oku.
Tamam, ben okuyayım. Evet. Yani yangın can aldı. Kozan'da. Kozan'da benim canım ülkem. Ay benim canım köyüm. Kozan'da bir kişi ölmüş. Maddi zarar çok büyük. Evet, komik haberim de geldi. Mavi gözlü adam da geldi. Geç, geç, geç mavi gözlü seni.
Tamam geçtim.
Yavuz hırsız. Eve balkondan giren hırsız baksanıza. Ne? <coughs> En akıllı. Giren hırsız puding yemeği. Aa, puding yiyor. Puding yemeği de ihmal etmemiştir. Ama kadının emeklerine boş. Elime vurdum ya. Cep telefonunda numara taşıma. Yani bu telefonu aldın. Ondan sonra değiştirmek istemiyor. Değiştirdin. Hatta sen de. Ama öbür telefona geçerken niye numaran değişiyor? Bunların hepsi sonunda. Köprü ve otoyol zamı. Bıktım ya kardeşim. Köprü zamıymış, otoyol zamıymış, parasıymış, puluymuş. Bıktırdı kardeşim seni ya. Geçerken dur abi. Niye? E köprü parası, otoyol parası, zam var. Eh ne kadar? beş lira. Ne? Oha, ben size beş lira mı ödeyeceğim? Hayır abi, beş lira zamımız. yedi lira ödeyeceksiniz abi. üç lira da otoyol parası bizden böyle. Aman aman on lira. Ya kardeşim, ah. Ya kardeşim diyorum.
Sana ne benim paramdan, otoyolumdan, arabamdan, sana ne yani? Neyse çok konuştum. Yıl sonu başarı puanı. Yani puanın sınavda nasılsa ona göre de diğer puanlarınla karşılan, karşılaştırılıp sana karnen verilecek. İpekçi. Ah, İpekçi'nin ölümünün yirmi sekizinci yılı. Wolfos'un yırtık çoraplar, delik delik çoraplar. Adam camide gitmiş delik delik çoraplarla. Adam deli eder ya. Fransa'da siyah olmak. Bunlar hep kıyak geçiyorlarmış. Yani kıyak geçiyorlarmış derken farklı davranıyorlarmış. Ondan sonra e, polisler falanlar böyle ayrımcılık yapıyorlarmış. Meksikalı tosuncuk bebek. Boyu elli beş santim santimetre olan bebek altı kilo dört yüz gram yani. Televizyon yayınları. T R T'nin.
Evet. Spiker. Hadi pi- pili bitiyor.
Efendim. Tamam, bitti zaten haberlerim bitti.
Tamam. Hadi iyi akşamlar dile.
Hadi bay bay, iyi akşamlar, sağ olun, var olun.